Selam arkadaşlar. Bugün yeni kedimizi göstereceğim artık. Durun. Nerede? Ha, burada. Bakın. Amancım, amanım, amanım sen ne tatlısın. Normalde kara değil gri. Kamerada böyle gözüküyor. Evet gri. Açık gri. Çok tatlı. Arkadaşlar. Dön dön. Ana neye bakıyor bu? Bakın. Ben ne çekeyim?
Rıfkı videosunu çekiyor mu?
Çekiyorum.
Çok tatlı. Kuyruğu hem de arkadaşlar aslan gibi. Kuyruğunu bakın gösterelim. Bakın ince başlıyor uzun bitiyor. Böyle bakın ince uzun bitti. Ve kuyruğuna değdirtmiyor. Ben onu alayım sizin için.
Nerede arası? Çok dünya çok tatlılar bak.
Çıkarttım tepeye. Korktu azıcık kameradan. Olacak şöyle.
Bakın gri demiştim.
Allah.
Ah. Dur yakınlaştırayım.
Bütün tüyü elime yapıştı. Bakın arkadaşlar.
Ne haber lan mal?
Tüyleri çok dökülüyor ama.
Vaa.
Bu hem de arkadaşlar çok tüylü olan cinslerden. Sev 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 sev. Gitmez sev. Oğlum seni çok seviyorum. Kız hem de arkadaşlar dişi.
Orada. Şu arasının olduğu yerde.
Dişi. Dişi olacak büyüyünce. Kız. Kızım. Rıfkı da kız arkadaşlar. İkisi de kız. İkisi de doğuracak.
İkisi de doğuracak.
O yüzden bir sürü hayvan bakıyor olacağız.
Rıfkı doğuracak. Rıfkı gel bak hamile arası. Ama bunun da bu bir yaşında arkadaşlar, şu tatlılığa bakın. Yoo.
Rıfkılar iki yaşına geldi artık. Değil mi Ege?
Gelir. Bak bu da kedi arasının tipi. Bakın. <laughs>
Hı, hı, hı.
Bakın bu da kedi arasın.
Çene altından bayılıyor arkadaşlar.
Bakın bu da kedi arasın poposu.
Çene altından çok bayılıyor.
Kedi arasın Aras poponu kaldır.
Hayvan bayılıyor ya. Hayvan çene
Çok bulanık göster.
Hadi atlıyor atlıyor atlıyor. Çocuk geliyor.
Keltoş perileri. Dokunma kuyruğunu. Kuyruğunu sevmiyor ya.
Gel.
Atladı.
Aras sen kamerayı tut. Kameraman.
Yok tutamam ben.
Şöyle.
Kameraman değilim artık.
Aynen sen kameraman.
Kamerayı kapadım.
Aras. Ya bırak.
Bakalım. Elimizin kanı görüyor musunuz arkadaşlar? Elimi çektim. Oradan güneş vurduğu için elimin içindeki kanlar gözüküyor.
Arkadaşlar bakın.
Çok fazla kan var ya.
Arkadaşlar bakın. Aras yakınlaştı.
Zambak zambak tık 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 durun.
Kafasına. Ya öyle değil.
<laughs>
Kameradan yaklaştı. Ana.
Çok yakınlaştı hocam.
Çok sinirlendim.
Ben birazcık...
Tamam ben sana sıcak bir yapacağım. Dur dur. Anne anne anne.
Bırak bırak.
Haydi görüşürüz.
Anam o ne lan? Al tut.
Bu okul bahçesindeki köyü söylüyorsam ağzını koyacağım. Kameraman çekmeyi bilmiyor. Salak kameraman. Geri zekalı kameraman. Kameramanın tipi bile angur ungur.
Göbeğini kaşır mısın?
Göbeğini ben.
Onun göbeğini. Onun göbeğini. O göbekten kaşınmayı seviyor galiba.
Hayvanlar göbekten kaşınmayı sever. Çok uzaklaştırdım. Yani uzak kamerası.
Ege buna soğuk bir yer lazım. Babanı ara Ege. Merak ediyordu kediyi. Babanı ara. Merak ediyordu kedi.
Tamam arayacağım da. Aradım ben. Gösterdim. Aynı aradım.
Bir dakika. Ege o zaman kameran çekmiyordu.
Arkadaşlar Aras, Aras o zaman böyle şey bitiriş yapıyorum. Görüşürüz. Videoyu bitir.